Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir videoya daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Fall Guys oynuyoruz arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Benim e, kanalımda birçok Fall Guys videosu var ve yeniden Fall Guys oynuyoruz. Tek başıma oynadığım var, kardeşimle de oynadığım var ama bu sefer oyun, tek başıma oynayacağım yine. Harika bir video olur umarım. Çünkü Fall Guys çok çok eğlenceli bir oyun. Ve sizlerden de bu videoya büyük bir like patlaması bekliyorum. Abone olun da iki yüz abone olalım artık. yirmi abone kaldı son. iki yüz abone olursak çok güzel olur. iki yüz abone özel video da gelebilir. Şimdi arkadaşlar e, bu arada bir şey açıklamam lazım. Yeni bir kulaklık aldım bugün. E, bu kulaklıkla beraber e, sizlere videolar çekeceğim artık. Bu kulaklıkla oynayacağım. Çünkü bu kulak eski kulaklığım şeydi, bayağı eskiydi. Bir de PlayStation'ın kendi verdiği kablolu kulaklıktı. Bu da çok iyi bir kulaklık. Bunu kullanacağım artık. Sesim belki daha iyi geliyor olabilir. Neyse, lafı çok uzatmayalım. Videoya geçelim. Evet, başlıyoruz. İnşallah win alırım, win alırım arkadaşlar. Hedefim win almak. Win alırsam gayet şu anda çok iyi olur win alırsam. Ve solosa girdik. Bakalım solosa oynayacağız. Dediğim gibi daha fazla böyle videolardan gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yarın salı günü, bir de çarşamba günü videolar gelecek. Perşembe gününden sonra videolar gelmeyebilir. Ama sonrasında hafta sonu hafta sonu gideriz zaten, ara tatil bitiyor. Okullar açıldığı için yine hafta sonu videolar atacağım. Dizzy Heights geldi. Dizzy Heights çok iyi bir oyun arkadaşlar. Bayağı zevkli Dizzy Heights. Bakalım neler olacak. Yaparım bence ya. Bu çok kolay gibi gözüküyor ama çok kolay <laughs> zaten. Gayet kolay arkadaşlar. Bunu yapacağımı düşünüyorum ben. Şimdi başladık. İlerliyoruz şöyle. Hop, şuraya atladım. Güzel. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle yaptık. Tamam, efsane gidiyoruz. Çok iyiyiz. Birinci olmak, win almak çok isterim. Çok isterim win almak arkadaşlar. Çünkü win almak çok çok önemlidir. Çok önemli bir şey Fall Guys'ta. Şimdi gidiyoruz şöyle. Atladık. yirmi sekiz kişi bir sonraki tura katılmaya hak kazanacak. Şöyle atladım. Bu arada Fall Guys oynuyor musunuz? Yorumlara yazın. Ve herhangi bir sorunuz olursa herhangi bir şeyle alakalı sizlere anında cevap veriyorum zaten.
Şuraya atladım. Abi hadi beni karşıya at. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geçtik. Kaçıncı bitireceğiz acaba? Hatta birazcık milleti trollemenin zamanı. Herkes geçsin öyle geçeceğim. Yoksa izlemek bayağı sıkıcı arkadaşlar. Ben görüyorum sağ üstteki kaç kişinin geçtiğini. Mesela şu elemanı biz geçirelim. Artık geçmenin vakti geldi gibi. Geç. Hiç risk atmaya gerek yok. yirmi beşinci olduk. Geçtik en azından. Ve bitti. Bakalım bir sonraki tur hangisi olacak? kırk kişiden yirmi sekiz kişisi bir sonraki tura hak kazandı, hak, katılmaya hak kazandı. on iki kişi de elenmiş oldu. Bu turda elenen ne bileyim yani. Herhangi bir sorunu vardır bu turda elenen. Bu arada Short Circuit geldi. Bu haritayı tam hatırlayamadım ama bu herhalde iyi bir harita ya. Hem eğlenceli bir harita ama geçilmesi de oldukça zor bir harita diye biliyorum. İnşallah geçebilirim. Ha tamam, bu basit. Bu iki tur yapacağız arkadaşlar. Bir bitireceğiz, bir daha bitirmeye çalışacağız yani. Bu bir kez bitirdiğinde olmuyor çünkü gayet kısa bir harita bu. Uzun görünüyor ama çok hemen bitiriyorsunuz. İki tur dolaşacağız. Şimdi başlıyoruz. üç, iki, bir. Hadi bismillah. Kazanacağıma inanıyorum. İnşallah kazanırım. Şimdi şu üste çıkmamız lazım. Çıktık, bu tepelerden ilk önce tırmanacağız. Hayır abi. Labirent gibi bir yer var burada. Burayı geçmeye çalışacağız. Tamam, güzel. Buldum orayı, geçtim. Çok güzel. Daha birinci turdayım. Şuradan gidiyorum. Çok güzelim be. Lan harikayım ya. Harika bir şeyim ha ben. Burası uçmalı. Süzülüyoruz havada. Şimdi geldik şuraya. Oğlan birinci miyim acaba? Çok merak ediyorum. Çünkü gayet iyi gidiyorum arkadaşlar. Oo, harika bir şeyim ben ya. Ve ilk turu bitirdik. Şimdi sıra ikinci turda. Geçen geçtiğim yoldan mı gideceğim acaba? Evet. Geçen geçtiğim yol daha basit. Hayır abi. Çok sinir bozucu oralar. Çok zevkli bir harita abi ya. Bu harita bayağı zevkliymiş. Gidemiyoruz. Abi gidemiyoruz. Lan oğlum bak beni sinirimi bozmayın ha benim. Lan oğlum.
Heh. Şu zıkkımı da geçtik artık. Ne kadar zordu ya. Hayır. Bu da zıplamıyor ki. Çok az zıplıyor burada. Yer çekimi burada değişik oluyor. Ama burada ay gibi, ayda gibi, uzayda gibi harika zıplıyoruz ve bitirdik herhalde. Şimdi erken konuşmayalım ama yine de bitirdik. Evet. Kesin bitirdik yani. Biz yine bekleyelim. Mesela şu elemanı tutabilir miyiz? Tutamadık. Olsun. Şunu da tutmayalım ya. Hadi. Pembe gel lan buraya. Ah. Milleti tutuyorum. Bak mesela seni tutabilirim. Milletin geçmesini bekliyorum. Zaten ben süre zamanı geldiğinde geçeceğim, merak etme. Lan şunu tut bari. on beş. on altı, on yedi olacak. on sekizde geçsin, nasıl troll yapıyorum. Ve on dokuzuncu benim. Ha ha, sizi geri zekalılar ya. on dokuzuncu ben yaptı oldum arkadaşlar. En son ben oldum. Ve yirmi sekiz kişiden on dokuzu turu geçmeye hak kazandı, bir sonraki tura geçmeyi ve tamı tamına on bir kişi elenmiş bulunmakta. Ve şimdi bakalım win'e doğru yaklaşıyoruz. Yarı final bu herhalde. Ve Fall Guys abi en sevdiğim ya. Bu arada çok basit bu arada. Sizlere söyleyeyim, bu arada aşırı basit. Çok zor gibi görünüyor ama zaten oradaki arkadaşlar sizlere yardımcı oluyor. Gayet zorlanmayacağım bir harita bu. Fall Guys. Bayağı zor görünüyor ama basit. Bunu geçenler finale katılmaya hak kazanacak herhalde. Ve başladık. on iki kişi geçiyor. Büyük bir ihtimal final değil. Ama olsun. Oy harikayım. Dur şuraya zıplanamıyor. Aa bak oradan geçiş var. Şuraya zıplayayım. Bir saniye abi, düşürmeyin beni. Güzel. Güzel, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Oraya gidemeyiz tabii ki de. O yol şuradanmış. Hızlıca yapalım. Yakınlaştırdılar bizi sağ olsunlar. Tamam, burayı da geçtik. Hiç heyecan yapmaya gerek yok. Abi ya oraya geçemedim. Biraz heyecan yaptım. Şimdi burada işler çok zorlaşıyor. Şunu ittirmeleri lazım. Ya abi biraz çekilin ya. Bize yardım ederlerse orayı aşacağız. Çaprazdan atladım.
Bir saniye abi. Beni bırakın. Güzel. Allah belanızı versin sizin. Tamam, çok sinir oldum ama. Hadi. Allah. Lan bu yemin ederim bitirdim. <laughs> Abi bitirdim lan. Lan abi var ya, hiç beklemiyordum bitirmek. Çok güzel oldu bu ya. Yes. İlkten harika başlamadım mı? Çok iyi gidiyorum. Turları takır takır geçiyorum ve yedi kişi elendi. on iki kişi. Geriye kalan yarışmacılar büyük bir ihtimal final oynatacak ama finale de en zorları gelir. Çok ba- Oo, bu final değil. Ben bunda noobluğum var. Bu haritada çok büyük noobluğum var. Hatırlarsınız eski videolardan. Meriç'le oynadığımız bir oyundu bu. Çok noobluğum var bu haritada. İnşallah yine o noobluğum tutmaz. Geçebilirim inşallah. Burada beklemek en doğrusu. dört kişi elenecek. Şimdi şu şerefsiz bana bomba atabilir. O yüzden şu bombaları biraz imha edelim, uzaklaştıralım. Uzaklaştırdık. Karşıya gitti o. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Yine bir tane daha bomba geldi. Şuraya uzaklaştıralım. Tamam, şuraya geçelim. Abi bombalar gelip duruyor. Lan! Abi uzaklaş şuradan ya. Bu nedir? Allah'ım, birisi bomba attı. İki kişi elendi. Çok iyi. Çok iyi abi. Bunu da geçelim. Lan oğlum. Abi bak bu çubuk. Bu kol mudur nedir? Bir şeyler sallıyor. Lan oğlum sen niye beni hedef alıyorsun sürekli? Adam sürekli beni hedef alıyor. Hadi bir kişi daha elensin. Lan oğlum beni bir bırak. Şu bombaları bir uzaklaştıralım abi. Şimdi birisi gelir atar. Allah! Dur dur dur. Sakin sakin sakin. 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 Hiç sakin olamıyorum ama. Hadi lan bir kişi de elensin artık ya. Kaç tane kişi var? Elen, elenin abi biraz. Lan beni takip etme oğlum, bak sinir oluyorum ya. Takip etmeyin beni Allah için. Hadi bak o oraya yuvarlanır. Aha gittin. Gitti. İşte bu. Finaldeyiz. Finaldeyiz. İlk turdan finaldeyiz. İlk turdan finaldeyiz. Tarih yazıyoruz. Ve geriye kalan sekiz kişi, dört kişi elendi. Ve geriye sekiz kişi kaldı. sekiz kişiyle final oynayacağız. Ve o finale kalan sekiz kişiden biri de benim. Ne geliyor? Hex Aring. Bunun geleceğini ilk turdan tahmin etmiştim ama sizlere iletmemiştim. Gerçekten bunun geleceğini biliyordum abi. Hex Aring bütün finallerde bu şerefsiz çıkıyor.
Yine eleniyor muyum? Eleniyorum ama bu sefer win almaya çalışacağım. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Burada da zaman geçirmeye bağlı bir yöntem var. Zaman geçirebilirsiniz. Bu arada elenenler çok oldu. Sakin olmak gerek. Abi bak, Hexa Ring'de sakin olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Mesela ben şu anda hiç sakin değilim. Bayağı da korkuyorum. üç kişi kaldı. Win alabilir miyim? Videoda bir kere win'im var. Bir tane daha neden olmasın. Şu anda birazcık umutlandım. Hexaring'de hiç bu kadar iyi oynayamamıştım. Hadi abi, bir kişi daha elensin. Bir kişi daha elensin. Şu üç kişimiz kaldık. Bu üç kişiden birisi win alacak. İnşallah onlardan birisi ben olurum. Elenin abi, elenin. Evet, zorlu bir bölmeye geldik. Ve win! Win geldi! Win geldi! Win geldi! Win geldi! İlk turdan win aldık. Win geliyor. İşte bu kadar. Videolardaki ikinci winimiz kırk kişinin arasından bir kişi çıktı. O win'le de ben aldım. Hexaring'de win aldım. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hexaring'de win aldım. Win aldım. Win. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Böyle, böyle, böyle. beş tur oldu. beş turu da geçtim. Win'imi de aldım. İşte bu kadar. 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 Win geliyor. Win. Win aldık. İki kere üst üste win gelecek mi? Bir tura daha giriyoruz. Bu win beni çok umutlandırdı. Bir tura daha gidiyor. on dört bin dokuz yüz seksen kudosumuz oldu. Allah'ım neler oluyor. Neler oluyor neler. Neler oluyor neler. Şunlardan yüz tane çok istiyorum abi. yüz tane daha gelsin. Aa bak şurada. Bundan çok istiyorum abi. O bir gelsin. Ben her şeyi alırım. Neyse. Bir sonraki tura daha geçiyoruz abi. Win aldım ya. Ben nasılyım? Ben nasıl bir şeyim ya? Hiçbir haritada noobluğum tutmadı. Çok iyi gittim. Dizzy Heights'tan başladık. Sonra Fall Guys geldi. Blastlantis geldi. Hexaring geldi. Ama ben hiç gitmedim. Ben yine win aldım. Harikayım. Bir saniye arkadaşlar.
Tree Top Tumble geliyor. Tree Top Tumble da gerçekten çok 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 basit. Bunu ama herkes geçemez. İnşallah videoda iki kere üst üste win alma rekorumu kırarım. Win almayı gerçekten çok istiyorum. Ve başladı. yirmi sekiz kişiden bakalım kimler geçecek. Ben geçeceğime yüzde yüz inanıyorum. Ben geçeceğim bunu. Yani bir sakınca olmazsa geçerim. Bazen sakıncalar çıkabiliyor. Bir yerde çok takılıyorum. Yani hiçbir şey olmazsa bu haritayı geçilir. Mesela bu tip sakıncalar olmazsa geçilebilecek bir harita olduğunu herkes biliyor. Şimdi gidiyoruz. Bu arada rüzgarlar da var burada. Filler de var. Ha. Ama o filleri hiç takılmayacaksınız. Şöyle. Ya abi rahat bırakın ya. Ve evet. Şurada biraz beklemeyelim aslında ya. Bekleyelim lan hatta. Ne olacağı belli olmaz ama yine de bekleyelim. Çok sıkılıyorum çünkü izlerken. Şurada bekleyen ilk insanım abi. Evet, geçmeler hızlandı artık. Daha hızlı bir şekilde geç. Abi ben risk almayacağım, geç. Güzel. Çünkü oradan düşme riskim de vardı. Zaten bitti. Yine geçiyoruz Treetop Tumble'ı ve yirmi sekiz kişiden biri oluyoruz. Turu geçen on iki kişiden biri oluyoruz. Ve bir sonraki tura hak kazanan, pardon, on iki, on iki kişi elendi. yirmi sekiz kişi de bir sonraki tur için hak kazandı. Ne geliyor? Skyline Stumble geliyor. Bu gerçekten zor. Bu hakikaten zor bir harita. Kolay gibi göründüğüne bakmayın. Sonlarda aşırı zorlanıyorum. Ama risk almayabilirim. Sağ mavi taraftan da gidebilirim. Çok zorluyor beni çünkü öbür taraflar. Ama o sağ mavi taraftan gitmek için bayağı hızlı bir şekilde bitirmem lazım. Zamanımın olması lazım. Ki bu çok za-, zaman harcayacak bir harita da değil. Bunu biliyoruz. üç, iki, bir, başladı. Şöyle gittim. Tamam, güzel. İyiyiz, güzeliz. Güzeliz. Çarpmayalım işte ya. Zamanımın olması lazım abi.
Güzel. Çok güzel. Şunun geçmesini bekleyelim. Tamam abi. Şuradan da kendimize bir eşya fırlatıp düşebiliriz. Onlara da basmamamız gere-, basmamamız gerek. Ama bassak da çok bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Şurayı bekliyoruz. Tamam. Sonra şuraya atladık. Tamam. Sonra şuraya atladık. Tamam. Hop sonra geçtik. Mükemmeliz. Orayı kapamayın Allah rızası için. <clears throat> Ya abi orayı kapamayın. Heh. Tamam. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Hala zamanımız var. Oralardan geçebilecek zamanımızın olduğunu düşünüyorum ki varmış zaten. Hadi gidelim. Çok hızlı olmam gerek buralarda abi. Çünkü öbür taraftan hayatta geçemiyorum. Büyük risk aldım bu arada. Yok almamışım, tamam. Bir an korktum. sekiz dokuz kişi falan geçti. Ben daha oraya tırmanamadım. Neyse bekleyelim vatandaşları. Burada bekliyoruz. dört kişi beni izliyor. Milleti tutacağım. Hop seni tuttum. Nasılsın kardeş? Ananı avradını. Ha tamam. on beş oldu. on altı. on yedi. on sekiz, on dokuz, yirmi. Bitti. Hatta o kişi geçmedi mi hala? Ha tamam bitti. Güzel. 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 O, o geçemedi lan herhalde. Üzüldüm lan ona. Orada bekliyordu. Ben de inşallah öyle olmam bir turda. Risk alıyorum ama. yirmi kişi kaldı. İnşallah bu yirmi kişinin arasından win alan ben olurum. Fall Guys geldiğini. Haritalar birbirini tekrarlıyor benzediği gibi. Skyline Stumble gelmemişti ama ona benzer bir harita daha gelmişti. Birbirini tekrarlıyor gibi aslında. üç, iki, bir başladı. Bu çok basit zaten biliyoruz. Şuraya gideceğim. Şuradan da zıplayabilirmişim aslında. Gittik, güzel. Şuraya da gittik. Aa tamam, şuradan geçiliyormuş. Geçiliyormuş. Beni sinir etmeyin oğlum. Beni sinir etmeyin. Güzel. Lan bir kişi bitirdi. Hangi lan o şerefsiz? O hile açmış ya. Nasıl yapıyor abi? Ki bitirenler de olabilir aslında. Şunu birazcık ilerletelim. Gelecek nesillere faydalı olmak için.
Az kalsın düşüyordum. Güzel, şuraya zıpladık. Tamam tamam, sakin. Şuraya zıplayabilirim, zıpladım. Şuraya zıplayabilir miyim? Tamam abi, oradan oraya bir zıplayış var. Var. Var, geçemedik. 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 Geçmiş olsun. Maalesef Fall Guys'ta eleniyoruz. Ama olsun, bir kere win aldım. O win beni hala gururlandırıyor gerçekten. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. yüz seksen altı aboneyiz. Ee, umarım çok yakında iki yüz abone oluruz. En büyük isteklerimden birisi iki yüz abone olmak. <clears throat> Ee, böyle videolardan daha çok gelmesi için like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.